Herkese merhaba, ben Süleyman Arif Özben. Uzun zamandır birçoğumuz evimizdeyiz ve vaktimizin büyük kısmını hareketsiz olarak geçiriyoruz. Bilindiği üzere tüm dünyada ve ülkemizde genel sağlık ve fit olma durumlarımızın en çok sonuçlarını gördüğümüz günleri geçiriyoruz. Televizyon karşısında dizi film seyrederken atıştırmalıkları tüketmenin popülerliğine erişemese de neden fit olmamız, neden sağlıklı olmamız gerektiğinin cevapları doğa tarafından aslında bize sunulmakta. Çünkü gördük ki hastalığın ağırlığı ve öldürücülüğü ne kadar fit olduğumuzla ters orantılı ilerlemekte. Tabii 3-4 günlüğüne alınmış olan bağışıklık sistemi ve fitness önlemleri her ne kadar 3 ila 6 ayda alınanlar kadar etkili olmasa da egzersiz yapmaya, sağlıklı olmaya, fit yaşamaya elbette bir yerden başlamamız gerektiğini düşünenler için Pendik Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü olarak sizlerin haftalık evinizde yapabileceğiniz egzersizleri anlatımlı ve görsel bir şekilde sizlere sunmaya karar verdik. Şimdi ısınmamızı yaparak bu haftaki egzersizlerimize geçelim. İlk olarak dizlerimizi karnımıza doğru çekiyoruz ve bunu bir dakika boyunca yapıyoruz. Birazcık soluklandıktan sonra aynı şekilde ellerimizi kalçamıza koyup topuklarımızı ellerimize vurduruyoruz. Yine aynı şekilde bunu bir dakika yapıyoruz. Antrenman programımızda 3 kısım var. İlk kısım eklemlerimizin hareketlenmesini ve aktivasyonunu sağlamak için kalça ve belimizi hareketlendirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi dirseklerimizle kasıklarımızı olabildiğince açarak, göğüs kafesimizi öne doğru uzatarak, derin nefesler alarak sağa ve sola kollarımızla beraber sırasıyla dönüyoruz. Bunu 10 tekrar yaptıktan sonra yine omurga hareketliliği ile alakalı bir egzersiz. Bank vaziyetindeyiz. Elimizi diğer elimizin iç kısmından doğru ters tarafa doğru uzatıyoruz. Ve omzumuzun hizasını düz bir şekilde aşağıya değdirmeye çalışıyoruz. Burada 30 saniye civarı bekleyip derin nefes alıyoruz. Aynı şekilde aynısını diğer tarafa uyguluyoruz. Bir sonraki hareketimiz omuz eklemi hareketi. Hepimizin evinde bir sehpa veya koltuk mutlaka vardır. Oraya uzanarak burada amacımız omurgamızın aşağıya doğru düşmesi, başımızın aşağıya doğru düşmesine çok fazla müsaade etmiyoruz. Omzunuzun en son noktasında sırt kısmınızda sıkıştırıyorsunuz ve bu şekilde derin nefes alarak 30 saniye geçiriyoruz. İkinci kısımdayız, core kısmı. Bunlar bizim günlük hayatta en çok kullandığımız kaslar. Şu süreçte çok fazla aktif olmayabilirler. O yüzden onları güçlü ve dinamik tutmamız lazım. Dirseklerimizi omuz hizamızın tam altına yerleştiriyoruz. Ayak parmak uçlarımızdan ve dirseklerimizden güç alarak gövdemizin tamamını yerden kaldırıyoruz. Tepe noktada omurgamızın aşağıya düşmesine engel olmamız gerekiyor ve aynı şekilde başımızın da aşağıya düşmemesi önemli bir durum. Burada beklerken kalçamızı ve karın kaslarımızı nefes vererek sıkmamız gerekiyor. Toplamda 2 set 20 saniyeyi tamamladıktan sonra bel ve sırt egzersizimiz olan back extension hareketine geçiyoruz. Yüzüstü pozisyonda uzandık. Ayak parmak uçlarımız yerde. Ellerimizi Başımızın arkasına doğru yerleştirip dirseklerimizi yukarı kaldırıyoruz. Daha sonra yine yüzümüzün yere olan paralelliğini bozmayacak şekilde, yani boynumuzdan güç almadan gövdemizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Çok fazla zorlamayın. En son noktasına kadar geldiğinde nefesimizi vererek tekrar aşağı iniyoruz. Bu hareketi de 3 set 15 tekrar şeklinde yapıyoruz. Antrenmanımızın 3. ve son kısmına geldik. Güç ve kondisyon kısmı. Burada 5 hareketimiz mevcut. Bu hareketlerin tamamını peş peşe şekilde yapacağız. Ve tüm hareketler bittiğinde 3 dakika dinlenip ikinci seti tekrar en baştan yapıp bugünkü antrenmanımızı tamamlamış olacağız. Hareketlerimizin ilki jumping jack. Koordineli bir şekilde ellerimizi ve ayaklarımızı tempolu bir şekilde zıplatarak hareketi tamamlıyoruz. İkinci hareketimiz squat. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Dizlerimizi hafif bir şekilde dışarıya doğru açarak kalçamızı geri vererek çömelip diz ve kalça ekleminin 90 dereceye kadar gelmesiyle hareketi tamamlıyoruz. Daha sonra bunu 10 tekrar yapıp bir sonraki harekete geçiyoruz. Up down. Bu hareket şınav pozisyonuna benzeyen bir hareket. Sadece şınav pozisyonuna yatıp kalkıyoruz. Tekrar aynı pozisyona gelip tekrar kalkıyoruz. Burada koordineli bir şekilde çift ayağı arkaya sıçratıp çift ayağı yine aynı şekilde öne çekip ayağa kalkmamız önemli olan nokta. Dördüncü egzersizimiz lunge egzersizi. Bu bizim ön bacak ve kalça kaslarımızı çok iyi çalıştıracak bir egzersiz. Bu hareketi yaparken önemli bir püf nokta var. Diz eklemlerimizin her iki taraf için de 90 derecelik açısının bozulmaması lazım. Dik durmaya ve ellerimizi belimizde tutarak hareketi nizami bir şekilde tamamlayabiliriz. Eğer dizinde problem olanlar varsa bu hareketi çıkartabilirler. Hiç sorun değil. Bu lunge hareketini 10 tekrarı tamamladıktan sonra crunch egzersizine geçiyoruz. Karnımızın dış tabakasındaki kaslarını çalıştıran mekik egzersizini yapacağız. 15 tekrar şeklinde gördüğünüz şekilde uygulamamızı yapıyoruz. Daha sonra 3 dakika dinlendikten sonra tekrar aynı şekilde aynı tekrarlara, aynı hareketlere uyacak şekilde ikinci seti de yapıp antrenmanımızı tamamlıyoruz. Toplamda 20 dakika olacak şekilde bir egzersiz planlaması yaptık. Bu antrenman programını haftada yeni başlayanlar için 2 gün, ileri seviyede olduğunu düşünenler için 5 güne kadar yapılabilir. Bu haftayı bu şekilde yapıp tamamladıktan sonra zorlaştırılmış bir şekilde programla sizlerin karşınızda tekrar olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın.